Gelip ikincisini yaptım. Ama bu sefer bilindik bir şeyler mırıldanayım. Köprüden geçemedim, az doldur içemedim. Az doldur içemedim. Sen benden vazgeçsen de ben senden geçemedim. Ben senden geçemedim. Ay doğar mavi mavi, rüyamda gördüm seni yar. Ay doğar mavi mavi, rüyamda gördüm seni yar. Seni yar. Ray ra ray ray ra ray ra ra ram. Da ra ra ray ray ra ra ray ram. Evet, artık fenomen olabilirim diye düşünüyorum. Kesin. Kesin fenomen olurum. Gözlüklere baksana. Gözlükler var. İşte bu mont da var. Pardon. Ne bu? Kapşon. Kapşon da var. Daha ne olsun? Ben eşittir yeni rock yıldızı. Kağızmana ısmarladım kazanı kazanı. Kağızmana ısmarladım kazanı kazanı. Ben sevirem hem okuyup yazanı yazanı oy. Yazanı yazanı oy. Yazanı yazanı. Ben sevirem hem okuyup yazanı yazanı oy. Yazanı yazanı oy. Yazanı yazanı. Arada yükseliyorsan tuhaftır. Ray rananam dan rananam dan rananam day raray. Raray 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 ray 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 raray. Ben sevirem hem okuyup yazanı yazanı oy. Yazanı yazanı oy. Yazanı yazanı. Bu kadar. Niye hepsi kısa biliyor musunuz? Çünkü bilmiyor. Söz bilmiyor. Akdeniz akşamları bir başka oluyor. Hele bir de aylardan Temmuz ise bambaşka. Sahilde insanlar el ele sımsıcak Coşmamak el değil. Böyle bir akşamdı işte ben böyle bir akşamda aşık oldum. İşte ben böyle bir akşamda aşık oldum. Aşık oldum. Aşık oldum. Aşık oldum. Aşık oldum. Uf. Hey, hey. Az kaldı. 4 dakika daha geçti. Bir parça söyle. Kızılcık. Ha, oldu. <clears throat> Kızılcıklar oldu mu, selelere doldu mu yar? Kızılcıklar oldu mu, selelere doldu mu yar? Gönderdiğim çoraplar ayağına oldu mu, mendili eline, mendil verdim geline. Kara kına yollamış yar benim ellerimi. Of, of, of. <laughs> Kızılcıklar oldu mu, selelere doldu mu yar? Gönderdiğim çoraplar ayağına oldu mu, mendili eline, mendil verdim geline. Kara kına yollamış ya benim ellerimi. Of, of, of. Bence bunda da çok detone var. Yani. Ray, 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 raram. Ray, ray, raram. Ray, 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 ram. Neydi ki bilmiyorum. Şey vardı ya. Başka ne vardı ki? Bilmiyorum işte, şarkı sözü bilmiyorum. Başka?
Evet, işte böyle bir şey. Yani fenomen olmama az kaldı. Ben biliyorum, hissediyorum yani. Kesin meşhur olacağım ben. Dünyanın en meşhur şarkıcısı olacağım. Unchain my heart, Unchain my heart, Unchain my heart. Gerisi de yok. Bunda da bu kadar.
Şey söyle.
Neyi?
Gerçi ben türkü bilmem ki.
Yani. Strangers in the night. <laughs> O ne lan? O da değil. Evet. Hala 2 dakika var. Doldurmaya çalışıyoruz. Bak aklımda güzel vardı. Kara tren gecikir, belki de gelmez. Dağlarda dolanır, halimi bilmez. Dumanın savurur, gözyaşım dinmez. Gam dolar yüreğim, efkarım geçmez. Kara tren gecikir, belki de gelmez. Dağlarda dolanır da halimi bilmez. Dumanın savurur, gözyaşım dinmez. Gam dolar yüreğim, efkarım dinmez. Kara tren gel artık, dertlerimi bil artık. Yoruldum ben hayattan, çaremiz bil artık. Yok. Çaremi bul artık, beni de bil artık. Hala dolmadı süre, ne yapsam bilmiyorum.
Kendin bir türkü söyle. Kendin bir türkü söyle.
Bilmiyorum işte başka.
Yani bir tane türkü yap, onu söyle diyorum.
Neydi la? Şey vardı, dur.
Ha. <clears throat> Uzun ince bir yoldayım. Gidiyorum gündüz gece. Bilmiyorum ne haldayım. Gidiyorum gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece vay. Bilmiyorum ne haldayım. Gidiyorum gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece vay. Dünyaya geldiğim anda yürüdüm aynı zamanda. İki kapılı bir handa gidiyorum gündüz gece. Rock diye başladık. Gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece. Vay. Yeter, 10 dakikada oldu. Evet, bu da fenomenliğimi bitiren şarkım oldu. Teşekkür ederim. <laughs> Neyse, gülerek bitirelim. Evet, YouTube'da izlenmek için yapmadığım kalmadı. Gördüğünüz gibi bu da son yaptığım şey. Eminim ki bu da izlenmeyecek ve eminim ki ben rahat edeceğim. Çünkü izlenmeyecek sonuçta, sıkıntı yok. Ondan sonra fizik anlatmaya devam edeceğim. Biliyorsunuz fizik hayatınızın her alanında var. Ben daha fazla uzattım. Hadi 11 dakikada oldu. Görüşürüz. İnterneti benim için tükettiğiniz için de teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Takipte kalın. Diliyorum gündüz gece, gündüz gece. Vay. Vay vay vay. <laughs>
Oy.